Eyvah, karım geldi. Karım geldi.
Ne? Ne? Ne yapayım? O zaman ben ben saklanayım bir yere.
Dur dur, sakin ol.
Ha, yok yok bir yere gireceğim.
Dur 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 dur. Bak saklanırsan bulur. İlk önce dolaba bakar. Ama biz ne yapıyoruz? Gözümüzün önündeki şeyleri bulamıyoruz. Ondan sonra böyle olmayacak yerlere bakıyoruz, arıyoruz, anladın mı? Ama gözümüzün önünde onu göremeyiz. O yüzden sen göz önünde duracaksın. O seni bulamaz, tamam mı?
Ne yapayım o zaman ben?
Gel. Dur şunu. Sakın kıpırdama. Böyle dur. Böyle dur, sakın kıpırdama. Ya aşkım, anahtarı arkada unutmuşum ya. Böyle biraz evde tek başıma kaldım. Biraz korktuydum da.
Bana yalan söyleme, sen beni kesin aldatıyorsun. Çekil şuradan. Nerede? Nerede? Dolapta değil mi?
Aşkım yanlış anlıyorsun. Yok, kimse yok evde. Ya sen bana güvenmiyor musun ya?
Nerede saklıyorsun?
Ya yok.
Yatağın altında mı?
Yok yok, kimse yok.
Çekmeceye bile koymuş olabilirsin.
Ya sakin ol, kimse yok ya. Ya sen niye bana güvenmiyorsun ya?
Sen normalde kilitlemezsin ya, kilitlemezsin.
Ya hayır.
Kesin mutfakta değil mi?
Ya ya hayır.
Mutfakta.
Ne oldu? Bulabildin mi?
Tamam, bulamadım. Özür dilerim ama normalde kapıyı arkadan kilitlemezsin yani. Aşkım ben yatıyorum. Çok yoruldum bugün zaten.
İyi aşkım yat. Ben de yatacağım şimdi zaten. Hadi yat. Gitmek zorunda mısın? Gitme. Gel yat. Görmüyor zaten.
Ya görürse?
Görmez görmez. Gözünün önünde ya, görmez, gel.